Başrolleri.
Hayır, öyle şey olur mu? Estağfurullah. Tabii ki de öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey olmadı. Tabii ki de olması da mümkün değil.
Ne oldu?
Bence çok güzel e, hep beraber bir iş yaptık. Hem çalıştığım ekiple alakalı hem de işle alakalı ben çok memnunum. Çok güzel bir iş oldu benim için seneler sonra çalıştığım.
Hı hı. Onu soracaktım ben de.
<laughs> Ne konuşuyoruz şu an? <laughs>
Onu soracaktım. Yani yıllar sonra arka sokaklardan çıktıktan sonra hemen ilk projenizde yani gönüllere taht kurdunuz.
Evet.
Bu da sizi mutlu etmiştir diye um- umuyorum.
E, ben çok memnun oldum oynadığım şeyden. E, çok da güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Çok memnunum. Bir sürü bir şey çıktı ama yani yani olacak iş mi? Tabii ki de.
Peki yeni proje var mı? Teklifler geliyordur illaki. Değerlendirdiğiniz bir proje var mı?
Evet, zaten buradaysam öyle işler için buradayım genelde.
Hı hı.
Ee, bir sürü şey var, okuyoruz. Ee, güzel işler var. İnşallah benim için de hayırlı olan güzel bir iş olsun. Hep beraber e, izleyelim.
Bir takıntı yok ama değil mi?
Peki roller
Ee, bir başrol olma takıntısı, hani bir projeye dahil olma gibi bir durum.
Hayır hayır. Şimdi bir arkadaşımın evinden çıktım zaten. Onunla aynı şeyi konuşuyorduk. İnsanlar kaç sayfa rolünün olduğuna bakıyorlar, öyle işleri kabul ediyorlar falan diye konuştuk.
Hı hı.
Ee, hiç öyle bir şey yok. Önemli olan e, benim onu ne kadar e, oynayabileceğim, oynadığım şeyin bana ne kadar fazla şey kattığı, aldığım zevk. E, yoksa başroldür, yan roldür falandır filandır diye hiçbir düşüncem yok tabii ki.
Hı hı. Peki aşk hayatınızla alakalı da, bu arada çok güzel bir tavşan olmuşsunuz şu an. <laughs>
Ne kadar çekiyorsunuz? <laughs>
Boydan boya alıyoruz sizi.
ee, evet.
Aşk hayatı diyorduk.
Evet.
Rıza Bey'le bir yakınlaşma söz konusu mudur? Rıza Kocaoğlu. Ben de ilk defa soruyorum bu soruyu.
Ee, hayır. Ee, evet, niye öyle bir şey sordun ya? Nereden çıktı bu?
geçtiğimiz aylarda haberler çıkmıştı.
Yok, haberlerle alakalı değil. Ben bazı mekanlarda yakınlaştığınıza dair duyumlar aldık. Kendisi arkadaşınız mıdır yoksa arkadaşlık ilişkiye dönüşecek boyutta mıdır?
Yok, hayır. Ee, Rıza arkadaşım tabii ki de, hiçbir öyle bir şey yok yani aramızda. Kesinlikle olacak da bir şey değil.
Birisiyle olacak bir şey var mı acaba?
Birisiyle olacak bir şey <laughs> inşallah diyeceğiz.
Peki Rıza Bey çok net şekilde kestirip attınız. Yakın bir arkadaşlık mı söz konusu?
Ee, yani hayır, Rıza ile aramızda öyle bir şey yok.
Olamaz ama diyorsunuz.
Hayır, olamaz.
Net.
Hayır hayır. Yok, hayır. Öyle bir şey.
Peki biriyle ne zaman el ele görürüz Yüsra Hanım size? Aşka bakış açınız nedir?
Yani bilmiyorum, şimdi iş güç falan filan çok herhalde dağıldım. Öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası hayatımda. E, ama olacak olan bir şey varsa da olur zaten, ben ona engel olamam. Olacaktır yani. Ne kadar?
Geçtiğimiz günlerde derginin kapağında
Ne haber?
<laughs> Hiç bozmadan da konuşmaya devam ediyor şu anda. <laughs>
Verdiğim pozlar çok konuşuldu derginin kapağına. Evet.
Hangi derginin kapağı? Dergi kapağı değildir o.
Hangi dergi?
O şey, benim kendi Instagram'ım.
<laughs> Instagram'daki pozlar evet.
Kesiyor musun soruları?
Instagram'daki
Arkadaş yalnız soru sordu.
Hepsi akıyor. Sosyal medyada paylaştığınız
Evet.
çok konuşuluyor.
fotoğrafları da çok güzel yorumlar
Evet. Sen
Geçtiğimiz günler
yapılıyor.
sordun bu soruyu, sosyal medyada paylaştığım fotoğraflar.
paylaştığım fotoğraflar.
Ya bir, bir, bir teşekkür ederim haber yapanlara. Beğeniyorlar ki yapıyorlar demek ki.
Evet.
Ben de ya çok <laughs>
Çok biz de beğeniyoruz. <laughs>
ya ben de ben de fotoğrafları koyuyorum ama mesela çok tek düze de olduğunu düşünüyorum. Aslında farklı bir şeyler de mi koysam diyorum ama yine de kendim beğendim.
Eleştirilere bakar mısın çok?
Bakmamaya çalışıyorum ama çok da abuk sabuk şeyler yazanlar da oluyor. Bir canım da sıkılıyor yani, acaba insanlar artık böyle mi düşünüyor da diyorum. Bir taraftan da herkes düşünmek istediğini düşünüyor. Zaten benim de ona yapabileceğim bir şey yok gibi de geliyor.
Mesela Gülşen Hanım'ı çok eleştirdiler sahne kıyafetlerinden dolayı.
Evet, evet.
Gördün mü bilmiyorum ama hatta gündem...
Takip ediliyordur diye düşünüyoruz.
Evet.
<laughs> Sıkıldın mı sen?
<laughs> O zaman Tavşan Hanım teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Ben de size teşekkür ederim.
Çok
Hadi
Sağ olun.
teşekkürler.
kolay gelsin.
Hüsnü Hanım, iyi akşamlar dileriz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.